İşte burada bazı mal arkadaşlarımız adalet için yürüyüş yapacaklarmış. Da adalet için yürüyüş yapan niye yağmurdan kaçıyor? Hepsi çadırlar sığınmışlar gerizekalı mal arkadaşlarımız. Şimdi yürüyüşe başlayacaklarmış sözde. Yürüsünler bakalım. Adaleti yürümeyle bulamazlar. Adaleti ancak adaletin yanında bulabilirler. Böyle yürümeyle bilmem ne yaparak adalet bulunmazmış. Mal, Kemal, Sayın, Cahil Partisi. Yürüyüş yapacaklarmış gerizekalılar. Yapsınlar bakalım nereye kadar yürüyücüler. Yürüyün kazma mallar. Bir de eline sopa almış. <laughs> Sanki, sanki dana çeviriyor sopayla. Adalet için yürüyüş yapan yürüyüşçülerimiz. Allah'a da tırın altında kalmasınlar. Bir de adaleti tırın altında bulmasınlar. Hadi gerizekalı insanlarımız haydi adaleti de e çekilin. Ne diyorsun ya? Ne diyorsunuz ya? Yoksa yürüme o zaman. Yürüme o zaman ortasına. Kenara çık o zaman. Ha bak hele bana çağırma. Ya ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? Bana sıkma sikerim amına koydum. Sen ha? Bana sıkma lan. Koduma bak.
Devam et. Bak devam et, devam et.
Lavuk.
Devam et, tamam devam et.
Tırın önünden yıkanmıyor. Adalet
Yol açık olsun, devam et, yol açık olsun. Devam et, yol açık olsun.
Devam et. Sen niye aşağı iniyorsun ya? Aşağı inmiyorum ki. Bazılarına hemen gidiyorum aşağı. Sikerim. Sen kime vuruyorsun lan? Kime vuruyorsun lan? Sen kime vuruyorsun? Lan çekil çekil. Sen kime vuruyorsun lan? Bu çocuğu sen. Bana mı vurdun? Bekle. Gel lan ya, orospu çocuğu. Gel lan. Gel gel. Gel gel. Ananı avradını siktiğimin oğlu.
Git abi git.
Oğlum.
Amına kodumun oğlu. Adalet mi istiyorsunuz? Her türlü adalet var oğlum. Allah'ım ya. Adalet istiyorlar arkadaşlar. Gereken adaleti aldılar. İşte bu kadar basit.